Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El Mustafa Eğitim Televizyonu ekranlarından ve Aile İklimi programından hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bugün çok özel ve çok güzel bir konuyu konuşmak için huzurlarınızdayız. Peygamber Efendimizin de tabiriyle dinin direği olan namaz konusunu konuşacağız. Namazın öneminden bahsedeceğiz. Namazın insan hayatındaki psikolojik ve ruhsal olarak inşasından bahsedeceğiz inşallah. Çünkü bizler biliyoruz ki namaz bizi yaratan, yaşatan, sayısız nimetleri veren ve sayısız nimetlerle kuşatan Yüce Rabbimiz için bir kulluk görevidir. Peki namazın insan psikolojisine ve irade eğitimine katkıları nelerdir? Namaz vakitleri ile zaman yönetimi arasında nasıl bir bağ vardır? İşte tüm bu ve daha fazla aklımıza takılan soruların cevaplarını almak için bugün stüdyomda bulunan kıymetli konuğum ilahiyatçı Nazlıhan Utar Aktaş hanımefendi bizlerle birlikte. Nazlıhan Hocam, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Hamdolsun, çok şükür iyiyim. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah sizi gördük, sizi ağırladık, daha iyi olduk. İnşallah bugün sizin bilgilerinizden istifade edeceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Şimdi Nazlıhan Hocam, namaz namaz diyoruz da nedir bu namaz? Birazcık bize böyle kelime anlamıyla bahsetseniz. Şimdi Türkçe olarak namaz diye adlandırıyoruz ama acaba Türkçe bir kelime midir yoksa işte Arapça mıdır? Hangi dilden bizim günümüze kadar gelmiştir? Biraz böyle bu konuları da baz alarak özel bir mahiyet olarak giriş yapmanızı isteyeceğim. Namaz kelimesi ne anlama geliyor diyerek buyurun başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Öncelikle namaz kelimesini incelediğimizde namaz Türkçe'de de kullanıyoruz ama Farsça bir kelimedir.
Hı hı.
Arapça'da salat olarak geçmektedir.
Kelime anlamı olarak da eğilmek, Rabbe şükür, övgü ve saygı için başı eğmek, kulluk ve itaatin izhar edilmesi anlamlarına gelmektedir. Namaz İslam dininin temel ibadetlerindendir. Kul ile Allah arasındaki manevi bağlarını güçlendiren, ruh ile beden arasındaki dengeyi sağlayan ve dolayısıyla bireyin günlük hayatını düzenleyen bir ibadettir. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde namaz için en yüce ifadeler kullanılmıştır ve namazın önemine vurgu yapılmıştır. Bununla ilgili Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve ali'nin namaz için dinin direği, müminlerin miracı, günahlardan arındıran, diğer ibadetlerin, amellerin kabul olma şartı gibi ifadeler kullanılmıştır.
Ne kadar güzel.
Namazın tarihçesine baktığımız zaman namaz insanın yaratılışından ilk peygamberimiz Hazreti Adem'den son peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve ali'ye kadar ve günümüze kadar var olan ve diğer tüm dinlerde de uygulanan bir ibadettir. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Kur'an-ı Kerim öğretilerinde namaz insana mahsus bir ibadet olarak ele almamış, bilhakis gökyüzünde ve yeryüzünde olan her şeyin kendine has bir namazının olduğunu belirtmiştir. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de Nur Suresinin 41. ayetinde Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Göklerde ve yerde bulunanlarla dizi dizi kuşların Allah'ı tesbih ettiklerini görmez misin? Her biri kendi namazı ve tesbihini öğrenmiştir. Allah onların yapmakta olduklarını hakkıyla bilir. Bu ayette bize alemdeki tüm varlıkların aslında namaz ibadetinin yerine getirdiklerini açıkça göstermektedir. Günlük namazların farz oluşu konusuna kısaca değinmek istiyorum.
Buyurun lütfen.
İslam'ın ilk yıllarında ve gizli davet dönemlerinde Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi, Hz. Hatice ve Hz. Ali aleyhisselam ile birlikte namaz kılmaktaydı. Ancak günlük namazlar Miraç gecesinde farz olmuştur. Namazlar önceden iki rekat şeklinde kılınıyordu. Ancak hicretin ilk yılından itibaren 7 rekat da eklenerek şu an günümüzdeki 17 rekat şeklini almıştır.
Teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler verdiniz. Yani sizin anlatımınızdan da şunları çıkarabiliriz aslında. Biz şuna inanırız. Bütün varlık alemi Allahu Teala'yı zikretme ve hamd etme halindedir. İşte taşından ağacına, bütün varlık alemini bunun içerisine, bütün yaratılmışları bunun içerisine getirebiliyoruz, katabiliyoruz. Sanki biz de kıldığımız namazla işte ilk insandan itibaren Allahu Teala'nın tevhid inancına, tevhid dinine böyle bir bütün halinde lütuf olma şerefine nail oluyoruz. Yani böyle bir işte bir birlik, bir beraberlik içerisindeyiz. Peki namazı hayatımızın merkezine yerleştiren sebepler hakkında bize neler söylersiniz? Biz neden namaz kılarız?
Öncelikle namazın hayatımızın merkezine yerleştiren sebepleri namazın önemini ve bize faydalarını inceledikten sonra bunu daha iyi anlayabiliriz.
Hı hı.
İlk olarak namaz insanı Allah'a yakınlaştırma vesilesidir. Namaz kulun Allah ile manevi bağlarını güçlendirmek ve yakınlaşmak için, Allah'la irtibata geçmek için bir vesiledir. İnsan Allah'ı tanıyıp iman ettikten sonra namaz ibadetini de yerine getirmelidir. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de namaz mümin için iman ile birlikte zikredilmiştir.
Hı hı.
Yani iman eden insan bunu ameliyle namaz olarak gösterir.
Göstermesi gerekir. Hı hı.
Örneğin Bakara Suresi 3. ayette onlar ki gaybe iman ederler, namazı dosdoğru kılarlar. Yine ikinci bir ayet Bakara Suresi 153. ayette ey iman edenler sabır ve namazdan destek alın. Yine Bakara Suresi 277. ayette iman edenler, salih amellerde bulunanlar, namazı ikame edenler, zekatı verenler var ya, onlar için mükafatları Rableri katındadır. Onlar için ne bir korku vardır ne de üzülürler. Bu ayetlere baktığımızda namaz kelimesi imanın yanında zikredilmiştir.
İkisi de ayrılmaz bir bütündür o zaman. Öyle söyleyebiliriz aslında.
Evet. Bununla ilgili İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'a Yüce Allah'a en güzel yakınlaşma vesilesi nedir diye sorduklarında Allah'ı tanıdıktan sonra Allah'a yakın olmak için namazdan daha önemli bir ibadet bilmiyorum diye buyurmuştur. Bununla ilgili de İkinci olarak namazın öneminden devam edecek olursak, insan namazı Allah'ın emri ve yaratılış amacı olarak Allah'a ibadet ve itaat için yerine getirmelidir.
Lütfen buyurun. Hı hı.
Eğer ibadet etmezse yaratılışın asıl hedefinden uzaklaşmış demektir. Çünkü Yüce Allah insanın asıl yaratılış hedefinin sadece kendisine ibadet olduğunu Kur'an-ı Kerim'de bildirmiştir. Zariyat suresi 56. ayette şöyle buyurur. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. O halde insan Allah'ın emirlerine itaat ederek kulluk vazifesini yerine getirmezse, onun gönderdiği ilahi düzen ve hükümlere tabi olmazsa hem nankörlük ederek onun rahmetinden uzaklaşır ve hem asıl yaratılış hedefini inkar etmiş ve bütün nimetlerin sahibi Yüce Allah'ı tam manada tanımamış olur.
Hı hı.
Allah'a kulluk etmeyen kimse şeytanın, tağutların, Allah düşmanı, zalim ve zorba güçlerin tuzaklarına düşmekten kendisini kurtaramaz. Allah'a ibadet ve kulluk etmek insanı zalim ve zorba güçlerin kölesi ve uşağı olmaktan kurtarıp izzet ve şeref makamına yüceltir.
Çok doğru. Çok doğru. Peki Nazlıhan Hocam, şimdi neden namaz kılarız diye sorduk ve bunun da cevabını açıkladınız. Neden namaz kılarız? Bir de bunun tam tersini konuşmak istesek. Neden namaz kılmayız konusuna değinmek istesek. Şimdi biz biliyoruz ki günde 5 defa Allahu Teala'nın davetiyle muhatabız. Elhamdülillah. Allahu Teala bizi 5 defa huzuruna davet ediyor. Peki kılmadığımız zaman bu ezan sesini duymamayı yeğleyip de işte namaz kılmayı bir şekilde bahaneyle ertelediğimiz zaman bir bakıma bu daveti de reddetmiş sayılırız, değil mi? Yani namaz kılmamanın bir gerekçesi olabilir mi acaba?
Namazın hayatımızın merkezine neden almalıyız konusunda namazın öneminden bahsediyorduk.
Hı hı.
Namaz nimete şükürdür aslında. İnsan kendisine karşı iyilik, yardım ve sevgi gösteren kişilere teşekkür eder. Çünkü insanın aklı ve vicdanı iyilik ve iyileri övmeyi ve başkalarının iyilik ve sevgilerine karşılık onlara teşekkür etmeyi emreder.
O halde şüphesiz en güzel ve en üstün nimetleri bizim için yaratan Yüce Allah'tır. Bize akıl, irade, fikir ve çeşitli kabiliyetler bahşetmiştir. Elimizde sahip olduğumuz her şey yüce yaratıcımız Allah'tandır. Dolayısıyla her akıl ve vicdan sahibi Yüce Allah'ın açık ve gizli nimetlerinden yararlanan insan Allah'a teşekkür eder ve ibadet etmeyi kendisine bir görev bilir. Namazın önemi ve bize faydalarından yine devam edecek olursak, insan namaz ile Allah'ın sevgi ve merhametini elde eder.
Tabii buyurun.
Bununla ilgili çok güzel bir hadis var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi şöyle buyurmuştur. Mümin namaza başladığında Allahu Teala namazı bitirinceye kadar lütuf ve merhameti ile ona bakar ve o ilahi merhamet gölgesinde yer alır. Onun etrafını göğün ufuklarına kadar melekler sarar ve Yüce Allah bir meleği onun başucunda durup şöyle demekle görevlendirir. Ey namaz kılan! Eğer kimin sana baktığını ve kiminle razı niyaz ettiğini bilseydin, bu yerinden ayrılmazdın, başka bir şeye ilgi göstermezdin. Yine namazın bize faydaları başlığı altında kalpler ancak Allah'ı anmakla huzura kavuşur. Her insan dünya hayatında çeşitli zorluklar ve sıkıntılarla karşılaşır ve bu kaygılarını yatıştırmak için de manevi bir sığınağa ihtiyaç duyar. Bu sığınak Allah'ı anmaktan başka bir şey olamaz. Bunu Kur'an-ı Kerim'de Rad suresi 28. ayette Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Bilin ki ancak Allah'ı anmakla kalpler huzura kavuşur. Namazın bize faydalarından yine devam ettiğimizde namaz insanı günahlardan korur. Namaz için hadislerde diğer ibadetlerin kabul olma şartı olarak ifade edilmiştir. Yani bu da aslında namazın önemini bize burada gösteriyor.
Evet.
Yani insanın namazı kabul olursa diğer ibadetleri de kabul olur.
Çok önemli bir nokta aslında.
Namazı,
Yani Peygamber Efendimiz de buyurmuştur ya, namaz dinin direğidir. Aslında o hadise itinaden ne kadar önemli bir nokta olduğunu sizin şimdi bu anlatımınızdan da çok iyi anlayabiliyoruz. Yani biz namazımızı tam iyi bir huşu içinde ya da işte tam olarak kulluk görevimizi yerine getirmediğimiz takdirde diğer ibadetlerimizi de aslında eksiksiz ya da hiç yapmamış oluyoruz.
evet kesinlikle.
Bununla ilgili söylediğim gibi namaz diğer ibadetlerinde kabul olma şartıdır aslında. Günde 5 defa Allah'ın huzuruna gelen insan Allah'ın haram kıldığı şeylerden de uzaklaşmak için kendisinde güç bulur. İmam Rıza Aleyhisselam namazın farz oluş hikmetini açıklarken şöyle buyurmuştur. Namaz kulun kendi Mevla ve yaratıcısını unutmayarak kendi haddini aşmaması için gece gündüz Allahu Teala'yı anmasını sağlar. Allah'ı hatırlamak ve onun huzurunda ibadet için kalkmak insanı günaha düşmesine engel olur ve onu çeşitli fesatlara düşmekten kurtarır. Son olarak namazın bize faydalarından bir şey başlık aktarmak istiyorum.
Buyurun lütfen.
Namaz ruhu temizler. İnsanın fiziki bedenini temizlediği gibi ruhunu da namaz ile temizler. Nasıl ki insan 5 defa bir günde 5 defa abdest ile en çok kirlenen azalarını yıkıyorsa, günde 5 defa kılınan namazda insanı günahlardan arındırarak ruhunu temizlemiş olur.
Elhamdülillah, ne kadar güzel. Şimdi az önce çok hızlı bir giriş yaparak size namaz kılmamamızın sebebini sormuştum ama soruyu tekrar yinelemek istiyorum.
Evet.
Aslında o kadar güzel maddeler bize saydınız ki namazı neden kılmamız lazım, kıldığımız zaman ne mükafatlar kazanıyoruz, Rabbimizin bize sunmuş olduğu güzelliklerden o kadar bahsettiniz ki şimdi bir de tam tersini konuşalım istiyorum ve namaz kıldığımız zaman bu kadar güzel nimetleri bizim önümüze seren Rabbimize, bizi günde, Rabbimiz bizi seviyor ki sevgisinin göstergesi olarak bizi günde 5 kere huzuruna davet ediyor. Aslında bütün verdiği nimetleri bir tarafa bırakırsak Rabbimizin bizi günde 5 kere huzuruna çağırması bile yarattığı kullarını aslında sevgisinin bir göstergesi. Şimdi namaz kılmadığımız zaman, az önce de dediğim gibi namaz kılmadığımız zaman Rabbimizin davetini bir bakıma geri çevirmiş oluyoruz, değil mi? Yani bu konuda da sizin düşüncelerinizi alacağız tabii.
Evet.
Namaz kılmamanın bir gerekçesi olabilir mi? Bir bahanemiz olabilir mi? Buyurun buradan devam edelim.
Namaz Allah'ın kulunu merhametiyle kuşattığı ilahi bir davettir. İnsan yani bunun idrakında, bilincinde olursa elbette bu nimetten mahrum kalmak istemez. Yani namazın ilahi bir davet olduğunu farkında olarak ona icabet eder diye düşünüyorum. Namaz kılmak ergenlik çağına ulaşan akıl sahibi her insana tüm şartlarda farzdır. Hatta savaş meydanında savaş halindeki bir kimsenin bile namazı belirlenen kısa şekilde yerine getirmesi gerekir. Bununla ilgili şöyle bir örnek var. Hazreti Ali aleyhisselam Sıffin Savaşı'nda en kızgın, savaşın en kızgın vaktinde savaşı bırakıp namazı kılmıştır. Hazreti Ali'ye savaşta da mı namaz diye sorduklarında İmam Ali aleyhisselam biz onlarla ne için savaşıyoruz diye buyurmuştur.
Ne kadar güzel.
Yine İmam Hüseyin aleyhisselam düşmanın ok yağmuru altında namaza durarak namazın ve Allah'ın kurbanı olmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi de namazını ayakları şişinceye kadar uzatırdı. Yani bu örneklere baktığımızda aslında namazı kılmamanın bir gerekçesi olamayacağını görmekteyiz. Yine bununla ilgili bir hadis, yani namaz kılmayanlar hakkında bir hadis ve ayetle bunu daha iyi pekiştirebiliriz. İmam Cafer Sadık aleyhisselam vefat anında namazı küçümseyen kimse şefaatimizden mahrum olacaktır diye buyurmuştur. Ve yine bununla ilgili, yani namazı hafife alan insanlarla ilgili Maun suresi 5. ayette Allahu Teala şöyle buyurur. Namazı hafife alanlar dini yalanlayanlar ile birlikte zikredilmiştir. Yani bu ayetten ve hadisten de anladığımız üzere namazı kılmamanın bir gerekçesi olamaz <laughs> diye düşünüyorum.
Allah bize hakkıyla namaz kılanlardan ve idrakında olanlardan karar kılsın inşallah.
Amin inşallah.
Peki hocam, namaz kılınma şekli nasıl ortaya çıkmıştır diye bir soru iletmek istesem size.
Şimdi namazın kılınma şekli ile ilgili aslında Kur'an-ı Kerim'de bir ayet, belli bir açık ayet bulunmamaktadır. Ancak biz Kur'an'ın açıklayıcısı olan Hazreti Peygamber Efendimizin namazı hakkındaki hadislere ve onun hayatına baktığımızda namazın nasıl kılındığını ancak bu şekilde öğrenebiliriz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhinin namazı hakkında Ebu Humeydi Saidi'den şöyle bir hadis nakledilmiştir. Onu söylemek istiyorum ki namazın şekli
Buyurun. Daha böyle akıllara yatsın, daha böyle bizler için unutulmaz olsun.
nasıl? Evet.
Şöyle buyuruyor. Peygamber namaza kalktığı zaman ellerini omuz hizasına getirerek tekbir alıyordu. Sonra bedeni rahatladıktan sonra Fatiha'yı okuyordu, rüküye gidiyor ve sonra secdeyi yapıyordu. Secdede sol ayağının üzerine oturuyordu. İkinci rekata kalktığında da aynı şekilde bedeni sakinleşince Fatiha'yı okumaya başlıyordu. Bu hadisten Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve aleyhinin beden rahatladıktan sonra Fatiha'yı okuyordu cümlesinden Peygamberimizin namazda ellerini serbest bıraktığını anlıyoruz. Şimdi Ehli sünnet ve Ehlibeyt mektebi arasında böyle bir fark var.
Hı hı.
Ehli sünnet mektebinde namazda eller bağlanır. Ehl-i Beyt'te ise eller açık şekilde namaz kılınır. Bu hadise baktığımızda ve Ehli sünnet mensubu olan dört mezhepten üç tanesi Hanefiler, Hanbeliler ve Şafiler namazda elleri bağlamanın müstehap olduğunu görüşündeler.
Hı hı.
Ama diğer Maliki olan grup farz namazda elleri açık bırakmayı müstehap, bağlamayı ise mekruh biliyor. Şimdi buraya baktığımızda aslında namazda hiçbirisi namazda elleri bağlamanın farz olduğunu
Belirtmemiş. Hı hı.
belirtmemiş. Dolayısıyla esas olan da namazda ellerin açık olmasıdır.
Teşekkür ederim. Peki hocam, namaz kılmanın belirli bir şartı ya da namaz kılmanın belirli bir kuralı var mıdır?
Namazı doğru şart ve kuralına uygun olarak yerine getirmek insan için üstün bir mertebeye ulaşmaktır. Namaz kılmanın manevi anlamda şartı namazı Allah'a yakınlaşmak niyetiyle olmalıdır.
Hı hı.
Tabi sonrasında vakit, mekan, kıble, abdest gibi namazın mukaddemesi olan şartlara da uyulması gerekiyor. Ayrıca namaz kılanın namazının sevabını azaltan işlerden uzak durması, mesela uykulu olduğu halde namaz kılmak, namaz esnasında göğe bakmak, öte yandan namazın sevabını artıran işleri de yerine getirmesi daha iyidir. Buna örnek olarak da akik yüzük takması, temiz elbise giyinmesi, taranması, misvak kullanması ve güzel koku sürmesi gibi.
Peki hocam, namaz kılmanın şartlarını da konuştuk ama son olarak şöyle bir soru sormak istiyorum size. Kaç yaşından itibaren namaz kılmak kadın ve erkekler için farz olmuştur? Özellikle küçük yaştaki çocuklara ebeveynleri bu namazı nasıl sevdirmelidirler? Namaz sevgisini onlara nasıl aşılamalıdırlar?
Namaz ergenlik çağına girmiş kız ve erkek çocukları için farz olur. Erkekler 15 yaşını, kızlar 9 yaşını doldurdukları zaman ergenlik yani mükellef olma çağına ulaşmışlardır demektir. İşte bu dönemde Yüce Allah'ın emirlerini yerine getirmeleri, kötülük ve haramlardan da kaçınmaları gerekir. Ergenlik çağına gelmeden önce çocukların namaza başlamaları, onların mükellef olduklarında namaz hükümlerini daha kolay öğrenmelerini sağlayacaktır. Yani o dönemi beklemeden aslında küçük yaşlardan itibaren namazı tanıtmak, öğretmek, birlikte uygulamak gerekir.
Biz ebeveynler ya da büyükleri olarak işte namaz kıldığımızda onların gözü önünde kılmamız ya da işte kendimize bir seccade serdiğimiz zaman onun da önüne böyle ufak da olsa bir hediye olarak seccadesini sermek.
Evet.
Yine bu şekilde camiye, cemaate gittiğimizde onları yanımızda götürmek. Bazen şu düşünce var ya, camiye gidiyorum işte ya da bir cemaate gittiğim zaman çocuk şımarır. Şımardığı zaman ne ben anlarım ne de etraftaki insanlar anlar. Ama aslında bunu düşünmek de çok yanlış. Yani bir şımaracak, iki şımaracak ama adı üstünde zaten bu çocuk. Buna bu şekilde sevdireceğiz.
Evet Zehracığım, bunlara ben de değinmek istedim. Çok güzel oldu. Yani çocukları camiye götürerek cemaat namazlarına katılmalarını sağlamak. Şimdi çocuklar için çok güzel kitaplar var. Namazı anlatan, tanıtan o kitaplardan da faydalanabiliriz. Aile bireyleri olarak evde cemaat namazı ortamları hazırlayıp çocukları bu şekilde namaza teşvik edebiliriz.
İnşallah. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Az önce de söylediğim gibi Rabbim bizi hakkıyla, huşu içinde tam bir abd olarak, kul olarak Rabbimizin rızasını gözetecek bir şekilde namaz kılmayı nasip etsin inşallah. Ve kıldığımız namazlar da ömrümüzün son anında, son nefesimizi verdiğimiz zaman o kabir azabı dediğimiz o ilk gecesinde sağ elimizle ışık olsun bize, kabrimizi nurla doldursun inşallah. Çok teşekkür ediyorum hocam. Ayaklarınıza sağlık. Bizleri kırmadınız, programımıza teşrif ettiniz. Çok feyiz dolu bir program oldu. Umut ediyorum ki izleyicilerimiz de aynı düşüncededirler. Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşünceye kadar Allah'a emanet olun, hoşça kalın.